Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale, yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oo, milli teknoloji hamlesi Teknofest.
Bahçeşehir Atatürk Anadolu Lisesi Teknoloji Takımı üyesi Ali Efe Acar. Bugün size kendi projemiz olan çift taraflı bankı tanıtacağım. Ülkemizin coğrafi konumu nedeniyle yağmur alması sonucunda oluşan ıslak banklar hayatımızı zorluk çıkarması hepsini, hepimizi etkileyen bir sorundur. Amacımız ise bu sorunu ortadan kaldırmak. Projemiz yüzde yüz yerli ve milli olup silindir şeklindeki tabanı bir makaraya bağlanarak döndürülerek çalışmaktadır. Bu dönen bank sayesinde en başında da söylediğimiz gibi ıslak kısım yağmur sonrasında dönen makarayla beraber alta dönüp kuru kısım yukarı çıkacaktır. Projemiz yağmurlu hava sonrasında da bankların kullanıma açık olmasını hedefler. Projemize normal banklar yerine silindir bir şekle sahip olan ve çevrilerek arka tarafında kullanılmasını sağlayacağız. Projemizi araştırdık ve hayata geçirilmediğini gördük. Klasik banklara kıyasla daha çok kullanışlı olacak dönen banklar dünyada kullanılmıyor. Projemiz çoğunlukla halka açık yerlerde ve klasik bankların olduğu yerlerde kullanılmak üzere üretilmesi planlanmaktadır.